On Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben çok gecikmiş olan bir paket aldım. Artık benim üniversite paketim var. Harika. <laughs> Ya ben paketleri böyle ihtiyacım oldukça alıyorum. Bütün paketlere sahip değilim. Çünkü zaten çok pahalılar. O yüzden şimdi üniversite paketi almışken ne yapıyoruz? Evimizin küçük kızı Cansel'i üniversiteye gönderiyoruz. Evet, şimdi üniversite başvurusu yapıyor. Yani normalde bu aileden doktorlar çıktı, işte polisler falan filan, ne bileyim, mühendisler, mimarlar çıktı. Ama üniversite <laughs> okutmamıştım hiçbirini. Şimdi bu kızımız üniversite okuyacak. Yani başvurusunu bir yapalım. Bakalım kazanabilecek mi? Puanları tutacak mı? <laughs> Şimdi Cansel'i bunun stresi sardı. Evet, burs arayacağız. Ondan sonra yurt arayacağız. KYK çıkacak mı? İşte hep bunların araştırmasını yapıyor şimdi de. Bütün evde onunla beraber <laughs> heyecanlı. Güzel şeyler oldu. Özellikle Gülşah cephesinde. Yani hayatındaki erkekle ailesi tanıştı. İşte bir akşam yemeği falan yediler. Güzel bir başlangıç oldu. Melek hamile zaten. Hani onların bebişleri olacak.
Huh? Yatorba Gilbo.
Onda iş saati gelmiş. O da birazdan gider.
Shuska Aput. Ebony Darfa. You know, Sneeb, Hispa, Zigafuni.
Gel bakalım bir kontrol et. Sürekli kabul edildi mi diye kontrol etsin. İşte haberler açık bir yandan. Bir yandan Adile örgüsünü örüyor. Şimdi Murat'la birazcık konuşsun bakalım. Gülşah Murat'ı arasın.
Shaniba Mitzel.
Desin ki ne yapıyorsun falan.
<laughs> Wadiza, Deroy.
Ondan sonra Murat da desin ki eğer ki bu akşam bir planın yoksa hazırlan, seni dışarıya yemeğe götüreceğim desin.
Nova. Type of Yamul.
Ve bu akşam dışarıya yemeğe gitsinler. Tamam, anlaştık. O zaman ben hazırlanıp çıkıyorum.
Obiazara. Seven.
Ama böyle çok emrivaki gibi oldu.
Simbozi. Nisigo.
Yani bu kadar hızlı nasıl hazırlanacağım bilmiyorum doğrusu.
Hexane Simba. <laughs> Yakana Namil.
Aman da aman.
Panibi Patuna.
<laughs>
Nome. Sopa.
Neyse tamam. Ben şimdi kapatayım. Hemen hazırlanayım. Hadi bakalım gel bir üstünü başını değiş. Şöyle şık bir şeyler giy. Nereye gideceklerini söylemediler ama akşam yemeği dediğine göre şık bir yere götürecek. Dönerciye götürmeyecektir herhalde.
Ooh.
Nurzo Tiba. Bazoo.
Evet. Şimdi kızı bir şeyler anlatıyor, onu dinliyor. Ondan sonra gidip hazırlanacak.
Wanuba.
Aha.
Bazoy. Sawa. Honshi Lanuba.
Yani Murat bence iyi birisi.
Bispadrobo. <laughs> Shunik.
Artık şu kız bir mutlu olsun ya.
Sabani Var.
Bir değil, iki değil, yani üçüncü darbeyi artık bu kız kaldıramaz. Tamam, <laughs> daha fazla bu kızın üstüne gitmeyeceğim. İlki hamile bıraktı, sonra kabul etmedi. İkinci birisine tanıştı, o da yengesine sevgiliymiş. Şey gibi, yaprak dökümü gibi oldu bu da. <laughs> Neyse işte akşam yemeği yiyecekleri yer burası. Manzarası çok iyi değil mi? Ve işte geldiler. Kızımız çok yorgun, bitkin. Hemen şöyle küçük bir hileyle bunu halletmem gerekiyordu.
Fra Malashipsha. Olivine.
Şimdi Murat burada bulunma amaçlarını açıklıyor.
Arianabu. Obifinarva.
Holy <laughs>
Diyor ki çok güzel olmuşsun, işte harika görünüyorsun falan. Teşekkür ederim diye böyle Gülşah da kendinden geçti.
Shanib.
Ondan sonra ve şimdi gül almış bir de.
Smee. <laughs> Mr. Odoro.
Hani buraya gelirken bir de ona gül almış olsun.
Flara. And Maplever.
Gül versin şimdi. Ah, az kalsın bir şey unutuyordum. Bunu senin için aldım.
Shun Yarba Chips.
<laughs> Teşekkür ederim.
Shui.
Ah!
Ya çok tatlısın. Ama
Mullabyte. <laughs> Skuna mistake.
aslında başka bir sürprizim daha var senin için.
Uh-huh.
Foya. <laughs> Dashimo, Arabra.
<laughs> Başka ne olabilir ki?
Ruskin Xanahoy.
Evet, artık bundan çok eminim. Benimle evlenir misin?
Chipuno Deroy.
Gülşah da sanki yani ömrü hayatı boyunca hep bu anı bekliyormuşçasına <laughs> hemen yüzüğü kaptı.
<laughs>
Yani biraz öyle de olabilir tabii.
Uh-huh.
Oh. Yamal Florba.
Evet, düğünümüz var.
<laughs> Toby Zen.
Hazır mısınız? 10 yıllar düğünlerine <laughs> hazır mısınız? Artık yani dönem değiştikçe böyle düğünler eski şatafatını kaybediyor. Küçük bir davete falan dönüşüyor yavaş yavaş. Ama neyse, düğün Kenan'ın doğum günüymüş. Tamam, büyüdün Kenan, aferin. Yani düğün yapmayacağız. Nikah yapacağız bunlara da. Öyle istiyorlarmış, öyle uygun görmüşler. Yani düğün mü yapsak bilemedim. Şimdi pandemiden yeni çıkmışlar falan. Pandeminin sonlarıymış.
Çok böyle düğün yapası yokmuş falan. Hani ay evi de bok götürüyor. Kalkın kız. Ay, has şeysin sen gerçi, hamilesin, birazcık uyuyabilirsin. Bu da ne olmuş? Bu da pislenmiş. Kenan hadi git. Evi biraz toparlayıp temizler misin lütfen? Melek uyanınca odasına yardım eder. Bak burada çamaşırlar atmışsınız böyle yolun ortasına. Bunu da parayla düzeltelim. Şurayı moplaman gerekiyor. Çamaşırları topla. Sonra da bu evi bir güzel süpür. Evet. İşe gidip gelmekten tabii eve çok bakamamışlar. Olur öyle şeyler. Evet, şimdi niye almadın bunları? Sana bir sürü şey söyledim. Onu yap, bunu yap diye. Hayda, onu da aldı aşağı götürdü. Neyse. Melek. Melek yine iş sana kaldı ya. Ben dedim ki kaldırmayalım ama kaldırdı yani, yapacak bir şeyim yok. Melek senin duş alman gerekiyor. Sen bir duş al. Aşağıda şimdi Adile yemek falan pişirir. En kötü ihtimal gider orada yemeğinizi de yersiniz.
Funu.
Aa, fotoğraflarından biri gitmiş. <laughs> Niye böyle olmuş ki? Hepsi bunların tamdı. Yani zamanla fotoğraflarım gidiyor. Neden acaba? Aferin bak ne güzel süpürüyor. Güzel. Harika. Karısına yardım ediyor falan böyle. İyi, hoş yani. Gerçi zamanında Dilara'ya da az yardım etmezdi. Hatta garibim bütün evin işlerini kendisi yapardı. Hiç Dilara da ona zerre yardım etmezdi falan. Doğum günü kimse kutlamadığı için birazcık <laughs> üzgünmüş. Ay bunların da bu tripleri ya. Doğum gününü kutlamadıkları için üzgünmüş. Allah'ım yarabbim. Bitti mi? Oh, ev pırıl pırıl oldu. Eline sağlık tatlım.
Oh, Yarpanoosh. <laughs>
Ev ter kokmuşsun sen de. Aşağıda banyo yapacak. Evet, dediğim gibi burada Adile yemek hazırlıyor. Adile yemeğini hazırlarken şimdi yukarıdakiler de gelir. Hep birlikte burada yersiniz.
İşte oldu. Hadi bakalım aç olan gelsin artık. Hı, bak Melek de geldi. Çağırdım aç olanı, <laughs> hemen geldi. Yemiş o, önden yemiş daha. Bunlar da banyoya girerken kel kalıyor. <laughs> Peruk mu takıyor ya bu? <laughs> Meğersem perukmuş. Neyse şimdi Gülşah eve geldi. Durumu anlatsın. Şöyle yüzüğünü göstere göstere. Şey desin. Adile abla, Murat bana evlilik teklif etti.
Oh.
Yani gittiğimiz yemek boşuna değilmiş. Ay hiç beklemiyordum. Bir anda yüzük çıkart. Adile abla nereye gidiyorsun? Adile abla iki kelam bir şey <laughs> konuşuyordu. Heh, geldi.
Olaba Yamal Eflin.
İnanılmazdı. Evet, artık karşında sözlü birisi var.
Warpa.
Hani evlenecek misin?
You been Bar Dweeza Bwim.
Mm-hmm.
Murat abiyle mi?
Oh, Shapey Bully.
Peki gelinlik giyecek misin? Ben de gelinlik giymek istiyorum.
Lamor? Yakana Nami.
Ooh.
Lamarck Amibi?
Sen hasta mı oluyorsun? Hı?
A Pleva Zaffle. Yobamativo.
India?
Torkamuma Sambo.
Evet.
Today.
Narba.
Biz kocamıza hamile olduğumuzu söylememiştik <laughs> sanırsam.
Orbe. Oh, shoot.
Hiç belli olmuyor gerçi ama gidip bir söyleyelim.
Oh, Songso. Inarb.
Şey diyelim, çocuğun kontrol zamanı geldi.
Barb. Sorry.
Gidip
So.
Oh.
Range.
kontrol ettirmemiz lazım. Yani bir ultrason falan çekilmesi gerekiyor.
Pipna.
Ay sen de ne triplendin ya.
Yola.
Sanki beklemediğim bir şeydi.
Dursina Shibar Bluhe.
Evet tamam biraz erken oldu ama yani oldu, ne yapalım?
Minifree. Shaushakasoy.
Germe bu kadar <laughs> insanları.
Jamul. Bespagane. Wabarani.
Şimdi hastaneye kontrole gidiyoruz. Şöyle bir kan testi yaptıralım. Ultrasonda bebişimizi görelim.
Robo. Griha.
Evet ve hastaneye geldik. Ya bir ara şu hastaneyi de değiştirmem gerekiyor. Bu hastaneyi aslında çok seviyorum. Böyle eski nostaljik havası var falan ama
Yeah.
Spinorf.
yani baktığın zaman 2020'li yıllara geldik.
Ow.
Dofo.
Yani böyle hastaneleri genelde yıkıp şehir hastanesi falan ya da oraya taşıyorlar.
Ah, Shisone.
Öyle bir şey mi yapsak? Yani kıyamıyorum da bu hastaneye.
Prushino.
Zaten sonuna gelmişiz. Artık böyle gitsin. <laughs>
Brefete.
Evet, şimdi bebişimizi göreceğiz.
Nora, Sonkaru. Kanoi Misenefe.
Evet, neredeymiş bakalım bebişimiz?
See? Ah. Zarifi Blazo.
İşte burada.
Yeah. Suna.
Aha.
Gördün mü? İşte burada.
Oh.
Ay, çok tatlı bir bebiş.
Ah, yeah. Oh.
Oh, Lupa.
Ayabushini.
Ve hazırsanız bir de cinsiyetini söyleyelim.
Lorray North.
Bir erkek.
Ah, Tissaway.
Evet, sağlıklı bir oğlan çocuğunuz olacak.
Uh-huh. Oh, Shaby Bully.
Evet, şu anda kızımız da çok heyecanlandı falan. Aa, duydun mu Kenan?
Sukuna.
Oğlumuz olacakmış.
Venetka. Shimini.
Evet, test sonuçlarını zaten bir sıkıntı olursa sizinle iletişime geçeriz.
Bisu.
Yani zaten izne çıkana kadar ben hastanede olacağım. İlla ki görüşürüz. Tatlım, gördün mü bebeğimizi? Hadi şimdi eve gidip evdekilere haber verelim.
Samsa. Watu. Damsa Panil. Huh?
Hareketlerini bile hissedebilirsin artık bak.
Wolfa.
Fusa. Klimbo Benso.
Yani biraz büyük tepki verdim ama
Xanahoy.
Shabby.
alışacağım galiba ya.
Yinka.
Evet, öyle dedi şimdi Kenan da.
Yip Sims. Ooh.
<laughs> Hadi bakalım şimdi eve gidelim.
Fanship Kafaya.
Amudo. <laughs>
Şimdi eve gelmiş. Ondan sonra Melek kahve yaptım. Hadi gelin demiş, bize hep beraber kahve içelim. Normalde bu ev halkının çok da alışık olmadığı bir şey.
Bepsi.
<laughs> Malum bu üst kata genelde hiç çıkamıyorlardı. Kapılar falan kilitliydi.
Ikinoof. Abuda B.
Şimdi işte kahve yapmış, kızları falan çağırmış.
No.
Adile abla demiş hadi gelin siz de hep beraber oturup bir kahve içelim.
Watsolanu. Inapolar. Trip. Mishepani. Shmezhel Klim. Yiklawoosh.
Evet, gittik bugün bebeğin cinsiyetini öğrendik.
Azipanor. Quexi.
Nasılmış yavrum, sağlığı sıhhati yerinde miymiş?
Nebi Yakabu.
Ha, bir sorun yok değil mi?
Quexi. Yichuda.
Dikkatli olman gereken dönemdesin. Bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka bana haber ver.
Mola Shimini. Oh, <laughs> Ripple.
No, beret.
Ben her şeyi yaparım.
Hey.
Elimden geldiği kadar sana yardımcı olurum tabii ki.
<laughs>
Bobanef. Ooh, keep that
Ay sağ ol Adile abla. Eline sağlık canım, kahven de çok güzel olmuş.
Ishbinor.
Yichu.
Afiyet olsun. Ne zaman istersen ben sana hep yaparım.
Dicky Noof.
Yani biz böyle şeylere çok alışık değiliz.
Yichuda.
Yani malum.
Toby Michi.
Star.
<laughs> Çok da bahsetmek istemediğim şeylerden dolayı.
Shisna.
Neyse, yani o başka ben başkayım tabii ki.
Snozagarzo.
Evet, Cansel de geldi şimdi.
Gaba Woony Hish.
Cansel de sürekli bilgisayarın başında.
Hernoi.
Bakalım üniversite sonuçları açıklanacak mı?
Yips.
Onu bekleyip duruyor yavrum.
<laughs> Yips.
Çok stresli.
Quexi. Vobana Gajorb.
Oh.
Nepi Yekabu. Shibadu.
Hadi bebeği sor sen de.
Shibadu.
Solanu. Inaplavar.
Bu arada bebeğin cinsiyeti erkek olacakmış.
Ulak. Fanjip Sanifish.
Ona da baktık.
Sheltavarzo.
Evet, bir oğlan daha <laughs> geliyor.
Chorchinu.
Shelsagarse.
Ay ne güzel.
Winnipeg.
En son bir sürü kızımız olmuştu.
Wexo.
Şimdi bir tane de oğlan gelecek.
Ricky Chibs.
Bonza Fruma.
Ricky. Wenish Dicky Noof.
Mm.
Aww.
Ya tam da ben gidiyorken üniversite eve bebek gelecek.
Falabalom.
Bunu kaçıracağım. Bu çok kötü oldu.
Ooh, Harpin. Tonkapu Arifa.
Ah, <laughs> that's Grobel.
Böyle kokular falan iğrenç geliyor mu?
Sneakwasor.
Midem bulanıyor mu?
Sycaloo, honey.
Gerçekten böyle bir şey var mı? Adil nereye gittin kız?
Sapipto Hebene. Floopy
Farik Poshima? Oh, Tinquil.
Gauna.
Neeb.
Yigla.
Habanor.
Ne konuşuyorsunuz ya?
Shisha.
Bak <laughs> o kadar şey kaldım ki böyle.
Sna.
Bir baktım ne konuşuyor olabiliyor <laughs> bunlar diye.
Dopiga.
Önce bir kokulardan girdiler.
Horny Sor.
Sonra böyle küçük bir flört ettiler.
Sycaloo. Honey. Ulak.
Melek dedi ki olmaz öyle şey dedi.
Fanjip Sanifish.
Yani doğal olarak.
Maybe Hibane.
Böyle saçma bir iletişim halindeler şu anda.
Avinivi. Close to Hibane.
Kimastore.
Hopium.
Neyse işte üniversiteden falan konuşsunlar.
Ebene.
İşte ben üniversitedeyken şöyle oldu böyle oldu diye Melek ona anılarını anlatsın. Adile nereye gittin? Ha, tuvalete gitmiş, tamam.
Sure. Lucci.
Hadi yaptıysan tuvaletini gel sen de otur buraya.
Slonibi. Lunkaz, Yakana. Namiladu. Yikla Odri.
Hadi gel otur bakalım, sohbet ediyorlar. Mutfak sohbetleri güzeldir.
Ni.
<laughs> Ay ben çok severim mutfakta sohbet etmeyi. Hani oturma odası başka da sanki böyle mutfakta o sandalye tepesinde edilen muhabbet daha <laughs> samimiymiş gibi.
Lunkaz, Yakana. Namiladu. Nurslapa. Goya play the stop. Shisna. Dope.
Wakabatoni.
Flarb. Oh,
Aa, kız ne oldu Melek, bir anda yükseldin.
Maybe. Nay. Avinivis.
Tamam ben iletişimi kestim yoksa bunlar birbirine girecekler, bunu hiç istemem.
Jagalazi. Amos.
<laughs> Aman ağzınızın tadı kaçmasın.
Ichuda. Toby Pix Smichi. Nepi Yekabu. Whoopie.
Evet, Melek'in de tuvaleti gelmiş.
Lucci.
Altına yapmasa bari.
Go Fluvid.
Yes, Yakana.
Buddha Namiladu.
Ay ne iyi oldu böyle hep beraber toplandık, sohbet ettik falan.
Ooh, Hanif. Sikafus, Winnie.
Meleğin canı sıkıldı bir şey ama. Neyse anlayamadım. Herhalde Cansel'in söylediği bir şeye mi canı sıkıldı? Bir yüzü düştü onun. Evet, Gülşah da işten gelmiş. Gülşah bebek bakıcılığı yapıyordu. Ara ara bebek bakmaya gidiyor. Oradan işte bir miktar para geliyor eve. İyi oluyor. Şimdi Adile yemek yapmış yine. Hadi bakalım aç olan gelsin artık.
Ooh, Sesta Bay.
Afiyet olsun. Hı. Senin karnın aç. Gel bir tabak al sen de hadi.
Ah, Upsida.
Meleğin karnı aç mı? Aa değil.
Rinza.
Yemiş o. Bunun da karnı tok. Ondan sonra Cansel zaten aldı.
Ah, what?
Aa, Leman ölmüş.
Siwa.
Selin'in kayınvalidesi ölmüş.
Oh, Fama Jorna.
Kötü oldu bu. Neyse başsağlığına gideriz artık. Şimdi onun için ayrıca cenaze falan düzenlemeyi düşünmüyorum. Bazı insanlar için böyle boş yere <laughs> cenaze düzenledik.
Sesta Bay.
Çünkü onlar yan karakter. Ana karakterimiz değildi ki.
Oh,
Ama yaptım yani. Neden yaptım bilmiyorum ama yaptım.
oh, Kinawa.
<laughs> Sorgulamıyoruz.
Bara.
<laughs> Tuga.
Evet. Bakalım. Ay yanlış kişi bakıyor. Cansel neredesin? Ha, sen bir baksana bakalım üniversite sonuçları ne olmuş?
Ulak. Finch. Venorba KB Sibo. <laughs> Dabaste.
Hala bir sonuç yok. Neyse kızımız beklemekte hala.
Oh.
Şu anda saat geç olduğu için gitmeyelim dedik.
Fella
Sabah olunca da artık Selinlere başsağlığına gideriz.
Fobana. Uh-huh. Yeah, yips. Ooh, Kipepta. Oh. Mm. Oh.
Yani böyle sonucun hala gelmemiş olması epey strese sokuyor kızımızı.
Maybe? <laughs> Plevas?
Evet, gece sohbet, herkes geceliklerini falan giymiş böyle.
Ah.
Adile bir yandan örgüsünü örüyor. Tam böyle şey ya, hani sıcak aile ortamı değil mi şu anda?
Mm-hmm.
Hmm.
<laughs>
Oh.
Hmm.
Kalabalık aile.
Aha.
Ve muhtemelen
Oh.
bu serinin son kalabalık ailesi olacak. Zaten artık sona geliyoruz. Yani bir 10, belki 11 bölüm sona geliyoruz dediğime de bakar mısınız? Normalde 110. bölümde bitirmeyi düşünüyordum ama madem ki 2020'li yıllardayız, şöyle 120. bölüme kadar bir uzatırım diye düşünüyorum ve harika bir son düşünüyorum. Güzel, tatlı, nostaljik bir son olsun istiyorum. Bakalım. Bu ailenin daha böyle yaşayacak çok şey var. Bir de bende de mesela şey oldu.
Salabalom.
Böyle ailedeki karakterlere bağlanmak.
Ooh, Harpy.
Guna.
Evet, hepsinin böyle çocukluğunu gördük. Ondan sonra büyüdüler. Büyük hallerini gördük. Ergenliğini gördük. Evlendirdik. Baba hallerini, anne hallerini gördük falan.
So.
Sonra yaşlandılar, aramızdan ayrıldılar. Sonra bambaşka bir nesil geldi. Yani işte onların çocukları falan. Hep böyle merak eder oluyorsun mesela.
Gazipanor.
Şimdi Kenan'ın çocuğu doğacak. Kenan'ın çocuğu nasıl birisi olacak?
Wisha Frobo.
Hani gibi.
Ah.
Griha. Fredajay.
Evet. Şimdi gel bakalım, hala bir haber yok mu ya? Ay ben bile çok heyecanlıyım. Sürekli kontrol ediyormuş böyle. Sınav sonuçları açıklandı mı? Tamam mı? Oldu mu artık? Yerleştirme yapabiliyor muyuz seni? Evet. Kızımız artık üniversiteli. Kabul mektubumuz gelmiş. Harika, yaşasın.
Pharrell.
Tabii istediği bölüm tutmadığı için birazcık üzüldü ama olsun. Sana bir şeyler ayarlayacağız şimdi. Evet, artık Cansel üniversiteli. Onu üniversiteye göndereceğiz. Ve evden ayrılacak. Şimdi ders seçimlerini, kayıtlarını falan yapsın. Hangisini seçsek?
Burası daha modern bir kampüs. Burası ise biraz daha böyle eski bir kampüs. Ben bu sefer modern olanı seçeceğim galiba. Daha öncesinde çünkü ben hep eski olana gittim. Ama modern olanın aktiviteleri falan daha fazla. Şöyle bölüm bakalım kızımıza. Evet. Sanat tarihi seçelim. Sanat tarihi okusun. Hadi bakalım. Ve onu kampüse gönderelim. Ya da evet ya, yurda gidelim. Tamam, KYK'da çıkmış. Dersimizi de seçtik ve onu gönderiyoruz. Birazcık cebine para koyalım. Öğrencidir, ihtiyacı olur. Şöyle 1000 lira falan koyalım. Şey, 1000 simoleon. <laughs> Neyse, onu gönderdikten sonra da Selin'in ailesine başsağlığına gelelim. Ay bebeşler büyümüşler bunlar. Kıyamam size. Ne çok büyüdünüz. İkizler büyümüşler. Evet, şimdi bütün ailece buraya gelmişler. Hatta iç içe girmişler. <laughs> Şimdi Leman'ın eşine, bu adamın adı neydi ya? Aa, Melek'in gitmesi gerekiyor. Tamam hadi Melek sen git, işe gitmen gerekiyormuş.
<laughs> Nurbana Kabul.
Ben kalkayım hayatım.
Maybe Nay.
İşe geç kalacağım yoksa.
Apinibi.
Oh, Hiff. Oh.
Schmezel Flynn. Yikla.
Evet, başsağlığı dilediler
Yikla Odri.
Sul.
Burak'ın babasına.
Wabim. Nopsa.
Başın sağ olsun. Bu da bebeklerin bakıcısı, evin dadısı.
Dornay. Arbamul.
Ne yapalım yavrum, artık yaşlandık biliyorsun, babacığını da sakladınız.
Finfa. Urabao. Floof Gaffa.
Günü geldikçe hepimiz birer birer gidiyoruz işte.
Fredishe. Blast.
Winnipat. Ah, spade hap yum.
Mm-hmm.
Alpha sweat. Chumpatuna.
Nasıl gidiyor bebeklerle aranız nasıl?
Dorna.
Eğer ki yardıma ihtiyaç olursa ben gelirim.
Boo. Ah, yeah.
Yani olur hastalanırsınız falan. Hani ben bakarım çocuklara. Merak etmeyin efendim, ben her şeyi ona göre ayarlıyorum. Böyle çok şeymiş, prensipli dadılar olur ya, onlardan bir tanesiymiş bu.
Onka free, Meshka.
Zamanında bizim evde de vardı bir tane dadı.
What's up?
Tabii.
Septo.
Grip.
Lyre.
Çok varlıklı zamanları da yaşadı bu aile. Çok böyle yoksul zamanları da yaşadı.
Şimdi onlar evlerine döndüler. Ben de artık burada bu bölüme veda ediyorum. Gelecek bölümde ne olduğunu merak ediyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki kaçırmayın. Evet, o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.